altmış üç yaşındaki Halil Yılmaz beyin kanaması geçirmiş, yoğun bakımda yaşam mücadelesi vermiş, yatağa bağımlı hale gelmişti. Doktorların yürümesi imkansız dediği yaşlı adam, kombine tamamlayıcı tıp tedavisi adı verilen bir tedavi yöntemiyle yeniden ayağa kalktı. İşte o yöntem.
Hadi süpersin baba. Hadi baba, güçlü olduğunu görecek herkes.
Ben de bu yapamazlar, bu boş boşuna durdum, ağladım evde.
Evde ağladın, üzüldün, umutsuz muydun?
Hep ağlıyordum ben.
Yürüyemiyor, konuşamıyor, hatta göremiyordu. Bir mucizenin kapısı aralandı ve dört haftada ayağa kalktı.
Yavaş Halil amca.
altmış üç yaşındaki Halil Yılmaz, Ocak ayında beyin kanaması geçirdi. Günlerce yoğun bakımda kaldı, sol tarafına felç geldi. Taburcu edildi ama artık yatağa bağımlıydı.
Sol tarafını inkar eden, e, soruları dahi cevaplayamayan, insanları tanıyamayan, e, görmesinden tutun tüm sistemlerini etkileyen bir e, felç tablosuydu.
Önce bir çocuk gibiydi. Beş kişi bir banyo yaptırıyorduk. Eyle gidardaydık.
Doktorlar ayağa kalkmasına imkansız gözüyle bakıyordu. Ama Halil Yılmaz kombine tamamlayıcı tedavi adı verilen bir tedavi yöntemiyle yeniden hayata döndü.
Doktorların ayağa bile kalkamaz dediği Halil amca tedaviden sadece dört hafta sonra ayağa kalktı. Hatta bastonsuz yürümeye başladı. Şimdi sahilde koşuya bile çıkıyor.
Gece kalkıp kalkıp geziyorum, acaba ayaklarım iyi midir? Üçte dörtte kalkıyorum, spor yapıyorum, koşuyorum.
Halil Yılmaz'a bu süreçte önce kök hücre tedavisi uygulandı. Vitamin ve mineraller içeren detoks serumu verildi, mikrosirkülasyon yatağı adı verilen özel bir yatakta terapi yapıldı.
Tedavimizin başından beri en çok e, uyguladığımız yöntemlerden birisi mikrosirkülasyon yatağı oldu. E, hastanın tüm vücudundaki hem metabolizmayı hızlandıracak hem kılcal damarlardaki mikrosirkülasyonu e, aktifleyecek e, Bemer yatak kullandık.
Bir baktım kalkıyor, dedi yürü, karşıdaki yazıları hep okuyorum. Ay gözü de gördü.
Halil Yılmaz şimdi en zor egzersizleri yapıyor, spor aletlerini kullanırken gençlere taş çıkarıyor. Halil amca bol bol yürüyüş yapmayı da ihmal etmiyor.
Ben buna diyorum ki sen gençsin, he, ihtiyarsın diyorum. <laughs> Takılıyorum.
Ben duramıyorum, bana beğenmiyor. Baksana size söylüyor. Şimdi de oho kendi havasında. Giyme diyor.